Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün sizlerle bir video çekiyoruz. Bugün videomuzda sizlerle bir video çekiyorum. Bugün videomuzda Barbie'ler deprem oluyor çekiyoruz. Hemen baş. Barbie'ler deprem oluyor. İyi seyirler. Ah canım kızım benim. Anne. Kızım dur dur. <laughs> Kızım ah devirdin beni. Dur kalkayım. Kızım ben sana yemek hazırlayayım. Sen burada dur. Ben hemen hazırlayayım. Evet şöyle. Aa, deprem oluyor kızım. Aa! Aa!